Evet sevgili takipçilerim, şöyle babam geldi. Şöyle koyun videosunu açtım. Anam diyor, bu bizim koyu kim atmış televizyona diyor. <laughs> Ben de ben attım ben diyorum.
Hayatı, niye hayatın yaşamıyor? Çalışıyor mu?
Babam koyun özlediyse diye açtım izlesin diye. Şöyle de kahvaltı yaptık. Oturuyor biraz babamla. Şöyle babamla, babam biraz izlesin, oturak. Videomun devamında görüşürüz sevgili takipçilerim. Evet şöyle evlerimi hep makineyle süpürdüm, sildim. Tertemiz oldu her taraf. Şöyle çiçeğimi de oraya koydum. O çiçekte dünden önceki gün günümüz vardı. Arkadaşım onu bana verdi. Saksısı küçüktü şöyle. Ben de dün işte şoktan bu saksıyı aldım. Buna koydum şöyle. Büyüyecek. Yönce arkadaşıma da buradan teşekkür ediyorum. Bu çiçek çok iyiymiş sevgili takipçilerim. Radyasyonu çekiyormuş. O yüzden de şöyle televizyonun yanına koydum. Büyüsün. <laughs> Evlerimi gördüm hep. Şöyle. Şu aramın halısını falan süpürdüm. Sildim her tarafı. Çocuklarımın odasının da hep çarşaflarını, yorganlarını, yüzünü falan makineye attım. Buranın halısını kaldırdım, yıkamaya vereceğim sevgili takipçilerim. Şöyle mutfağımı da gördüm ama bir sütüm var işte. Bu sütümün soğumasını bekliyorum sevgili takipçilerim. Şeye gideceğim, sağlığa gidip annemin ilacını yazdırıp çarşıya gidip eczaneden ilaçlarını alacağım. Hem de çarşıda işim var. Babam da zaten onun için gelmişti. Eczaneye gidecekmiş de hani elindeki kağıtlar şey mi diye sordu bana. Reçete mi, sıra kağıdı mı? Süt de soğumuyor. Mutfağımı da gördüm şöyle. Evet sevgili takipçilerim, şöyle hazırlandım. Bu süt soğumayacak. Yani temizim ben gideyim hem sağlığa kağıdı yazdırayım. Çarşıyı dolanayım geleyim. O zamana kadar soğar. Oradan sonra da ablamgile gideceğim. Bugün Seher'in doğum günüymüş. Buraya gel dediler. Şimdi Alperen oraya yollayacağım. Benden boş yere sağlığa çarşıya gitmesin. Alperen biraz şöyle yollarım, ablama gider. Ben de işlerimi halleder giderim. Şöyle kolumu göstereceğim size sevgili takipçilerim. Ben hiç canımın kıymetini bilmiyorum gerçekten. Siz de benim gibi gibi misiniz bilmiyorum. İşte kolun yanmış, dursana. Duramadım. Banyonun duşakabinini sileyim dedim. Onda deterjanla falan silince ister istemez kolum etkilenmiş. O gün akşam zaten bildim bir anormallik olduğunu. Bir acıdı, böyle çok acımıyordu o kadar. Ana sabah kalktım böyle şişmiş ya, acayip bir sarı renk almış, şişmiş bir şeyler olmuş. Doktora gittim, doktor da böyle ilaçlı bezle içine ilaç koydu, sardı. Böyle gazlı bezle de sardı, ıslatma kuru dursun dedi. Böyle sevgili takipçilerim, şimdi gideyim işlerimi halledeyim. Videomun devamında görüşürüz. Evet, şöyle annemin ilaçlarını yazdırdım sağlık ocağında. Şimdi çarşıya gidiyorum. Evet sevgili takipçilerim, şöyle çarşıda işim bitti. Artık gidiyorum. Şöyle biraz bir şeyler aldım. Annem babamın ilaçlarını aldım. Eve doğru gidiyorum. Şöyle bizim burada alt geçit var. Oradan gideriz. Burası da tren istasyonu. Şöyle şurası da Molla Hüsnü Camimiz. Evet sevgili takipçilerim. Şöyle çarşıdan eve gittim, aldığım malzemeleri koydum. Sonra annemgile gittim, ilaçlarını verdim. Şimdi de ablama gidiyorum. Görüyorsunuz akşamüstü oldu böyle. İyice. Burası da Yerköy 60 Evler Mahallesi. Şöyle. Şurada camisi var. Alperengil de orada oynuyorlar. Alperen önceden gönderdiydim ben. Efendim. <laughs> Şunların oynayışlarına. Telefonda konuşuyorlar. O kadar birbirlerini seviyorlar ki bunların arasındaki sevgi bağına da hayranım. Ağlıyor. O diyor ben gideceğim. O diyor gel. Tabii ikisi bir arada olunca şımarıyorlar. Furkan zaten yaramaz bir çocuk.
Teyzeciğim neyle? Neler geliyor acaba? Neler?
Aldım sana neler gel.
O ne?
O araba nece?
Emir arkadaşım nerede?
Ama.
Teker de yarın.
İyi hadi gidin.
Emirhan diye birisi vardı ya, o tansırdı bana verdi.
Ha iyi. Evet sevgili takipçilerim, ablam bile geldim. Ablam yemek hazırlamış, zaten haberim vardı. Bayağı diyorum ablama sağlanmışım diyorum, sağlığıydı, çarşıydı, geri taburaya geldim.
Yok ya. Yapmayacağım. Telefondan mı oynayak gel.
Yürüyerek.
Tamam.
Şurada Furkan ödevlerle mi? Furkan da Sübyan okuluna gidiyor sevgili takipçilerim. Öğrenmiş, beni arıyor, besmele çekiyor, dua okuyor işte. Şimdi biz yemek yiyecek, videonun devamında görüşürüz. Nohut yemeği pişirmiş. Şöyle. Pirinç pilavı yapmış.
Oğlum ben evi nasıl bileceğim ya?
En önemlisi de madımak. Madımak pişirdi.
Ben biliyorum.
Bir de yufka suladı. Şimdi yufkayla madımalarla zaten bize yeter. Evet sevgili takipçilerim, ablam çay yanına bir şey yapak dedi. Sonra da malzemeler varmış, kedi dili pastası yapacak. Yani videonun sahibi yine bana yaptırıyor. <laughs> Şöyle önce tencereye bir su bardağı un. 3 su bardağı, aman 3 yemek kaşığı nişasta. 1 litre de sütü koyup şöyle. Şeyiniz nerede çırpıcınız? İkinci çekmecede mi? Niye konuşuyorsun? <laughs> Yok. Şundan mı?
Ha, oraya çıkarttıydım ben.
Hani? Yok yok, normal şey.
O? Ha, orada şunu çekersin.
Şu mu?
Hı hı.
Naylonumuz yok mu?
Yok.
Ocağın altında yakıp yanmıyor mu ocağın?
Şeyi de. Dışını da.
Siyah olan mı?
Hı hı.
Şöyle telefonu şarja takmışlar. Gel şöyle yakından göster. Bu muhallebi kıvamına gelene kadar pişirilecek. Şöyle.
Hiç uyarmıyorsunuz, demiyorsunuz ki Dilek niye şeker koydun diye koymadın demiyorsunuz. Şöyle son anda aklımıza geldi. Zaten daha yeni koyduk malzemeleri. Bir su bardağı da şeker koyup karıştırıyor. Muhallebi hali gelene kadar pişirecek. Ocaktan aldım. Şöyle bir paket vanilya, bir de bir paket krem şanti ekleyip Türkan yenge arıyor. Şöyle.
Ağzın açı doyuyor. Tavuk olmaz. Ben de sonra domateslerine doğradım koydum ya. Şöyle bastırıyorum kapa öyle ettiriyorum.
Evet sevgili takipçilerim, ben bunu böyle kabarana kadar yapayım.
Bir tane hamur kaldı.
Çikolata sosumu yaparken görüşürüz. Şimdi çikolata sosun malzemelerini koyuyorum.
Niye yavaş yavaş gidiyorsun lan? Niye? Seviyorum.
Şöyle 2 su bardağı süt.
Ne var? He? Ne tamam. Tabii.
Şöyle tam 2 su bardağı süt.
Sıra
Bir tane de çikolata sos. Ana açamadım ya.
Hoş geldin herkese.
Hoş bulduk. Paşam sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şöyle şimdi bunu da ablam artık ne yaparsa. <laughs> Gel. Videoyu mahane diyor. Çikolata sos da sana ait. Onu da artık ocakta pişirilecek. Şimdi de kedi dillerimi ıslatacağım.
Mas.
Gel bakalım.
Neydi?
Evet şöyle sen gel yakından çek.
Buyurun lan.
Kedi dillerimi şöyle şekerli kısımlar üste gelecek şekilde diziyorum. Şey. Tamam, kedi dillerimi de ıslattım. Şöyle çöplerimi de
O da var.
şunu muhallebiyi. Muhallebi de ılık. Ilık bir şekilde dökün. Şöyle. <laughs> Niye güldün?
Şu tak tak ediyor mu ya? Seni kapağı.
Ha.
Evet şöyle. Evet sevgili takipçilerim, kameramanımın telefonu çaldı. Bir gitti, ben de böylece kaldım. <laughs> Allah yarabbim. Şöyle yayıyor. Niye beklediysem <laughs> Allah yarabbim. Ay çok komik. Niye komiğime gitti de gülüyorum sevgili takipçilerim biliyor musunuz? Seher videoyu kapatınca ben de o gelene kadar şöyle bekledim. Allah'ım gülmeden geri koymazsın. <laughs> Allah. Ama şöyle dondum bekledim Seher'i. Allah Seher. Heh. Evet şöyle. Şunu da şey yapsam mı kaşığına?
Al sosumuzu da yap.
Evet sosumuz da pişti. Biraz ılısın, ondan sonra dökek. Şöyle çikolata sosumuz da ılıdı. Şu şekilde şöyle.
Bir sene bir
Ablam dedi susmuyor. Ne konuşuyorsa bak.
Osman'la sohbet ediyor.
Ha. Evet şöyle üstünü kapatacak şekilde yayıyor.
Ben de yemiyorum. Hı.
Evet şöyle pastamız soğudu. Tabaklarda hazırladım.
Satsın Tam şu üstüne.
Şöyle kesip hemen servis yapacağım.
Onun tam üstüne. Dur. Satsın. Bir şey yapacağım. Arabayı stop ettim mi?
Vallahi yumuşacık olmuş, iyi olmuş ha. Ellerinize sağlık. Şöyle.
Dur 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 dur. Şey. Ben daha yedim.
Oo maşallah sevgili takipçilerim, çok da güzel olmuş.
Teyze bana ver.
Ben böyle böyle servisimi hazırlayayım.
İşimiz buyurun. Durumu çok...
Dur. Evet, şöyle pastaları koydum. Şuna da çatalarak. Limonatamı da koydum. Pastamın da bir tadına bakayım.
Anne nereye yapıyorsun?
Şöyle.
Nereye gidiyor?
İnşallah iyidir. Yumuşacık olmuş.
Laf aç.
Bu Seher.
Tamam seni çağırın.
Seher. Seher.
Oğlum Seher gelmeden
Ya.
İyi ki doğdun
Seher.
İyi ki doğdun Seher. Bağırın ya.
Versene. Aa, onu versene.
İyi ki doğdun. Canımın içi.
Bunu versene.
Özel.
Versene.
İyi ki doğdun. Hayatım var
Versene. Ver.
Ay Seher
Versene. Ya bana ver abla.
Of ya. Ay bu ne değişik bir şey.
Vay ya.
Ay şükür. İyi ki doğdun.
Makarna yakmaya mı geldim Melike?
Seni seviyorum.
Ben de
Evet.
Bak.
Mutlu son.
Evet sevgili takipçilerim. Seher'in arkadaşlarıyla güzel otursunlar diye, hani ne de olsa çocuklarla ne rahat edemezler diye ablamlar hadi annemgile gidelim dedik. Şöyle annemgile doğru gidiyor. Bu güzel videomun da sonuna geldim böylelikle. Yeni yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kanalımda kalın.